İşimiz çıktı artık. Bir haberi ne Khalid. على أساس نورا bitirsin ben geldim.
Kavurucu sıcaklar başladı, caddeler boş kaldı.
Termometreler 51 dereceyi gösterdi. Bunaltıcı sıcaklar etkisini göstermeye başladı.
Bazı illerde hava sıcaklığı 50 derecenin üstüne çıktı. Kerkük'te ise termometreler 50 dereceyi aştı. Kaliforniya'daki Placerville istasyonuna göre Irak'ın 10 bölgesi son 24 saat içinde dünyanın en sıcak bölgeleri oldu. Sıcaklıklar herkesi eve kilitledi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan uyarılarda özellikle saat 10 ila 16 arası dışarı çıkılmaması gerektiği ifade edildi.
Kavurucu sıcaklara dikkat. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre bol sıvı tüketilmeli ve gerekli olmadıkça saat 10 ila 16 arasında dışarıya çıkılmaması gerektiği ifade edildi.
Uzmanlarsa vatandaşları uyarıyor. Güneşten uzak durup sıvı kaybı için bol bol içecek tüketilmesi önerisinde bulundu.
Bizim nasihatimiz size bugünlerde mesela bir zaruri işimiz olmasa saat 10 sabahtan 4 akşama kadar imkan olursa yani çıkmayın, zaruri işleriniz yoksa. Eğer de baktınız mesela bir çok bir zaruri bir işiniz olduysa istesiz mesela çıkarsınız yazıya. Cerakim hafif asbablar giripsiz, açık renk asbablar giripsiz, gözlük, şemsi gözlükler takıpsız ve başınıza şapka bir şeyler. Muhaveleyle mesela çölce yerlerden yer yasiz yani güneşe تعرض etmeyin. Su yani canınızı tertip eləyin. Çok fazla sular için, çok fazla sevailler için. Çünkü biz bu cevde ister biz canımızı tertip edəğin.
Doktor Nehle Halil güneşe maruz kalındığı takdirde yapılması gerekenleri söyledi.
Vaki şeyler vurağın, vaki şemis. Çünkü bu derece hararı bilsen mesela cilde tesiri bilsen ne eder? Özü hepsini kara eder, nemeş eder, kelef eder. Bir de diğer şeyler yani ne elimizden gelirse tebridli yerde oturaq. Mesela zaruri oldu çıktık yazıya. Saat 10'dan 4 arasında bir iş oldu çıktık yazıya. Ortada mesela baktıysa bir mədə bulantısı oldu ve yaxud da bir baş ağrığı oldu, bir yani baxır hiss edir, bayılacaktı. Hemen gerek özünü bir soğuk yerlere atsın, tebridli bir yere atsın, sevailler çok içsin, sudu, şerbet, tasid bir şeyler bunları içsin.